Dinleyin arkadaşlar bu tuhaf hikayeyi. Hayvanlar öğretsinler bizlere alfabeyi. Aslan ağzını açmış, baykuş buna bayılmış. Civciv cikcikleyerek çekirgeyi çağırmış. Deve dimdik durunca eşek epey eğlenmiş. Fakir fındık faresi gergedanlarla gezmiş. Horoz hamur haşlamış, ıstakozu ıslatmış. İneğin imrendiği judocu jaguarmış. Kurt karnını kaşırken leylekle laflıyormuş. Maymunla mektuplaşan narval nazlanıyormuş. Oysa ki orangutan ördeği özlüyormuş. Panda pastanedeyken rakuna rastlıyormuş. Sincap su sıçratarak şebekle şakalaşmış. Tavuğu tanımayan uskumru unutkanmış. Üveyikler üzülmüş vaşak ve vatozlara. Yılan yavaşça yüzmüş zapzayıf zebralarla. A'dan Z'ye bitirdik işte bütün harfleri. Söyleyin bu şarkıyı, öğrenin alfabeyi.